Şimdi anlıyor musun? Kocanı kaybetmenin insanı ne kadar korkuttuğunu. Hiçbir şey anlamadın öyle değil mi Thapki? Ne doğru ne yanlış biliyorsun. Tek düşünebildiğin şey kocanı geri istediğin, değil mi? Eğer böyle gözyaşı dökmeye devam edersen ne sen kocanı alabileceksin Thapki, ne de ben alabileceğim. Ben Dhruv'un neler yaptığını biliyorum. Ama senin de bunları bildiğini daha yeni öğrendim. Burada yaşananları ben de dışarıda dinliyordum.
Ama sen nasıl?
Bekle Thapki. Bu konuyu daha sonra konuşabiliriz. Şimdi önemli olan şey Bihaan'ı bulabilmek. Hadi.
Ama sen neden bana yardım ediyorsun?
Çünkü kocamı istiyorum. Bunun için de senin Bihaan'la evlenmeni sağlamalıyım. Bihaan'ı bulmamız gerekiyor değil mi?
Şada, ama ben Bihaan'ı her yerde aradım ve buna rağmen onu bulamadım.
Dhruv bu evin dışına çıkmadı. Ya da bu eve Bihaan'ı alıp götürebilecek kimse gelmedi. Bu da demektir ki Bihaan ya bu evin içinde ya da yakında bir yerlerde. Gel.
Ne oldu?
Bir dakika bekle. Thapki, kan.
Kan. Bihaan.
Evet, bu Bihaan'ın kanı olmalı. Çünkü ben safranın içine...
Ne?
Ben safranın içine jilet parçaları koymuştum ve Bihaan onlarla kendini kesmiş olmalı. O yüzden buralar kan olmuştur.
Şada, sen böyle bir şeyi nasıl yapabilirsin?
Peki ya Bihaan'ın bana yaptıkları? Beni safran maskeli kadın yaptı. Herkesin içinde rezil etti. O ne olacak? Neyse şimdi unut bunu. Bana burada bağıracağına teşekkür etmelisin. Eğer ben öyle yapmasaydım Bihaan'ı ararken böyle bir ipucunu hayatta bulamazdık. Thapki, bu kan izleri...
Bihaan.
Thapki, şuna bak. Ama kan izleri burada bitiyor.
Şada, şimdi ne yapacağız?
Bir dur Thapki. İki tane bidon vardı. Biri burada ve diğeri de...
Onun içinde ne var?
Bir şey yok. Ben de dışarı götüreyim dedim. İnşaat işçilerine lazım olabilir. Hey, birine zarar vereceksin. Hadi kaldıralım.
Dhruv Bihaan'ı bidona mı koydu?
Ne?
Evet Şada, Bay Dhruv bidonu çıkarıyordu ve...
Thapki yürü. Thapki, Thapki bidon falan göremiyorum.
Orada Şada.
Hadi. Ama bu boş. Bihaan içinde değil ki.
Öyleyse bir Bihaan nerede?
Sen hiç endişelenme. Ben oraya bakayım, sen buralara, tamam mı?
Bihaan! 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 Bihaan sana ne oldu böyle? Bihaan! Bihaan! Bihaan sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim Bihaan.
Çütki gelin, Batki gelin. Neredesiniz?
Geliyoruz yenge.
Geliyoruz yenge.
Evet yenge.
Thapki ile Bihaan nerede? Yine bir anda ikisi de ortadan kayboldu.
Yenge, biz mutfakta iş yapıyorduk.
Evet.
Nerede oldukları hakkında hiçbir fikrimiz yok yenge.
Anne ben buradayım.
Neredeydin sen kızım?
Anne, ben hepinize Bihaan ve benimle ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Bihaan mı? Bihaan yine bir şey mi yaptı? Söyle çabuk. Ben onun ağzının payını veririm hemen.
Hayır anne, ben başka bir şey söyleyecektim. Anne, Bihaan ve ben bir karar verdik ve biz...
Dur Thapki. Sen Tanrı'nın huzurunda bir söz vermiştin. Her zaman beraber olacaktık. Şimdi yine onun huzurunda. Seninle olan bağımı koparıyorum. Seninle evlenmeyeceğim Thapki.
Sen benim yerime Şada'yı kurtardın.
Hayır Thapki, öyle bir şey yok.
Senin gözünde benim hiç değerim yok ama Şada senin için her şey demek.
Birlikte verdiğimiz kararı ben olmadan nasıl söylersin Thapki? Anne biz birlikte bir karar verdik. Düğünümüzü çok büyük bir şekilde yapmak istiyoruz. Hem düğünden önceki bütün törenleri içtenlikle yerine getireceğiz.
Bunu yapmak vakit alsa bile.
Şunlara baksanıza. Yaşadıkları dünyayı unutmuşlar. Yine birbirlerinin aşkında kayboldular.
Affedersiniz, merhaba, baksanıza. Muhabbet kuşları. Baksanıza, biz hala buradayız.
Evet.
Evet.
Bakın oğlum, birlikte karar vermek, birbirini anlamaktan ve birbirine güvenmekten geçer. Eğer birbirinizden şikayetiniz varsa hemen konuşmanız gerekiyor. Sorunlarınızı hemen çözmelisiniz. Hiçbir şeyin aranızdaki bağı zayıflatmasına izin vermeyin. Siz neden boş boş bakıyorsunuz öyle? Sizin işiniz yok mu?
Var var.
Var var.
Biz
Hadi.
Ha,
gidelim.
Hı?
evet.
Hadi.
Thapki. Thapki, haksız olduğumu biliyorum. Sana olan güvenimden şüphe ederek büyük bir hata yaptım. Bana olan sevgini aşağıladım. Şimdi böyle bir hata yaptıktan sonra özür dileyemem biliyorum. Sen bana bir ceza ver.
Bihaan,
Evet Thapki. Bana bir ceza ver. Ceza ver bana Thapki. Yoksa kendimi asla affedemeyeceğim Thapki.
yüzüme bak. Annemin söylediklerini duymadın mı? Bihaan, senin cezan bu işte. Annemin söylediklerini bir daha asla unutma. Bir şeyi daha unutma. Benim için senden önemli hiçbir şey, hiç kimse olamaz. Bir şey daha. Beni bir daha asla yalnız bırakma. Bihaan, ben sensiz yarım kalıyorum, Bihaan, eksik kalıyorum.
Benim sensiz hiçbir anlamım yok Thapki. Sana söz veriyorum. Söz veriyorum, bir daha güvenini asla boşa çıkarmayacağım. Asla.
Ah, Bihaan, bir şey daha. Bihaan, aramızdaki bütün bu yanlış anlaşılmalara sebep olan kişiyi sana söylemek istiyorum. Bihaan, o gün ben senin abini kurtardım çünkü...
Thapki, bana kendimi daha da suçlu hissettirme. Artık olanlar oldu. Hepsini geride bırak.
Bihaan ama beni...
Benim için.
Bir dakika.
Bihaan, ben sana gerçeği söylemek istiyorum.
Thapki, seninle evlenmemin sebebinin geçici bir heves olmadığını söylemiştin. Şimdi de sana şunu söylüyorum. Benim Bayan Thapki Bihaan Pandey'im olur musun? Bu kalın kafalı adama ömür boyu tahammül eder misin? Ben sana gözüm kapalı güvenirim. Sana B ile başlar Bihaan sözü veriyorum. Söyle. Benimle evlenir misin?
Evet. <laughs>
Dhruv, nerelerdeydin oğlum? Ama çok geciktin.
Tamam babaanne, yoksa uğurlu saati kaçıracağız. Hadi gel. İkiniz de yemin edene kadar bir yere gideyim deme. Peder Bey, abim geldi. Hadi başlayalım.
Şimdi sağ avucunu aç lütfen.
Gelini buraya çağırın lütfen.
Şup, Aditi ve Thapki'yi buraya çağır canım. Hadi, hadi git.
Baksana, sevgili yengemiz sonunda geldi.
Durun. Törene başlamadan önce damadın duvağını çıkarması gerekiyor.
Durun biraz. Ancak nikah kıyıldıktan sonra damat duvağını çıkarabilir. Çünkü bizde gelenek budur. Daha önce olmaz.
Evet, neden olmasın? Yani bu şekilde de nikah kıyılır.
Tamam.
Burada toplanmamızın nedeni kızımızla oğlumuzu evlendirmek. Lütfen kızın ailesi şimdi biraz öne doğru gelsin.
Oğlum, sağ elini gelinin sağ elinin altına koy.
Evet, hadi elini uzat.
Thapki. Thapki aşağıda beni bekliyor olmalı. Kimse yok mu? Hey!
Kimse yok mu? Kiran! Anne! Kiran! Anne!
Şimdi ikiniz birden ateşin etrafında dönüp tam 7 kez yemin edeceksiniz.
Kimse yok mu?
İlk turun sonunda her zaman birbirinizle olacağınıza yemin edeceksiniz. Hayatınızda çok büyük sorunlar olsa bile birbirinizden asla ayrılmayacağınıza yemin edeceksiniz.
İnsanlar normalde bir yıldız kaymasını dilerler. Ama bugün her ikimiz de senin yıldızının kaymaması ve bizi ayırmaması için dua edeceğiz.
Bu ilk yeminle birlikte Thapki sonsuza dek Dhruv için problem olmaktan çıkmış olacak. Thapki'nin ne onun için ne de ailem için sorun olmasına izin veremem.
Niçin bu düğüne engel olmaya çalışıyorsun?
Çünkü konuşurken kekeliyorsun. Annem benim için her şeyden önemlidir. Onun için yalan söyleyebilirim ama üzülmesine asla dayanamam.
İkinci turun sonunda edeceğiniz bu yeminde her ikinizin de eşinizin ailesini kendi aileniz gibi göreceğinize söz vereceksiniz.
Ben de Thapki'nin aileme asla katılmayacağına yemin ediyorum. Ailelerimizin asla akraba olamayacağını.
Dhruv senin için her şeyden önemli. Ailesi de öyle, değil mi ablacığım?
Üçüncü turun sonunda ikiniz de eşinizin mutluluğunu kendi mutluluğunuzdan önce düşüneceğinize yemin edeceksiniz.
Dhruv'un mutluluğunu her şeyden önce düşündüm. Onun mutluluğu için her şeyi yaptım. Onun mutluluğu için ne gerekirse yapacağıma yemin ederim.
Dördüncü turdan itibaren gelin damadın önünde olacak. Dördüncü turun sonunda kalplerinizdeki sevginin asla solmayacağına dair yemin edeceksiniz.
Senin yolunla benimki çok farklı. Asla kesişmemeli. Sen doğuya gidiyorsun, bense batıya gidiyorum.